Tembeller için Ashtanga'nın üçüncü dersine hoş geldin. Bugün artık ısınma serilerinden ayaktaki pozlara doğru bir geçiş yapacağız. Surya Namaskar A, B, ardından Padangusthasana, Padahastasana, Trikonasana A B ve Parshvakonasana A B. Yani bugün aslında bir, iki, üç, dört, beş, altı yeni poz öğreneceksin. Eğer birinci ve ikinci dersini bütün hafta yaptıysan buna hazırsın demektir. Unutma, sadece bedenini dinleyeceksin ve yapabildiğin kadarını yapacaksın. Bugün yanımda yine yoga eğitmeni Asu ve yine yoga eğitmeni Merve var. Hazırsan başlayalım. Samastitihi, biraz matının arkasına doğru ol. Ayakların birleşik olsun. Şöyle omuzlarını kulaklarına doğru çıkarıp hafifçe geriye doğru al. Bugün bir terim ekleyeceğiz pratiğimize. Mula Bandha, yani kök kilidi. Bu pelvik kaslarını içeri ve yukarıya doğru tuttuğun bir hal. Yani aslında tuvaletini tutar gibi pelvik kaslarını sıkacaksın. Bu da senin ayaktaki pozlarda dengeni bulmana ve enerjini merkeze toparlamanı sağlayacak. Şimdi Mula bandhanı yani kök kilidini aktive et. Zeminle ilişkini koru. Zemine şöyle tabanlarını güzelce bir yay. Bakışların ileride sabitlensin. Ve bir gözlerimizi kapatalım. Burnundan alıp burnundan verdiğin nefeslerini şöyle bir izlemeye başla. Bırak karnın her nefes aldığında bir balon gibi genişlesin. Ve verdiğin nefesle büzüşsün, yumuşasın. Yine bir omla başlayalım. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Namaskar mudra. Avuç içlerini birbirine güzelce temas ettir. Bir om için nefes al.
Başını ellerine doğru eğ. Gözlerini kendine doğru aç. Ellerin yavaşça düşsün. Başın kalksın, dirişti ileride bir noktada. Aldığın nefesle zeminle ilişkini koruduğun bir yerden kaldır kollarını yukarıya. Eller birlikteydi hatırla. Verdiğin nefesle dizlerini birazcık bükebilirsin. Uzun bir omurgayla katlan bacaklarına doğru baş aşağı. Aldığın bir dahaki nefesle yarı yol açıl. Yine göğüs kafesinden omuzlarını geriye al. Ellerini omuz genişliğinde yere kökle. İki adımla gel plank'e doğru. Bir nefes al. Nefes verirken dizlerini yumuşacık yere koy. Ve buradan açıl. Omuzlar geriye, boğazını aç. Ayak parmak uçlarını geriye al. Verdiğin nefeste geç pointlerin üzerinden kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Ayaklarının arasında bir ya da bir buçuk ayak giriyor olsun. Üç nefes kalacağız. Bir, genişle ve küçül. İki, bedenini bir makine gibi sabitlemeye çalışma, yumuşamasına izin ver. Ve üç, ellerine doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına doğru ve yarı yol açıl. Nefes al. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına baş aşağı. Aldığın nefesle al zeminden gücünü. Kollar gökyüzüne doğru uzasın. Bak yukarı. Ver nefes, sadece kollar aşağı insin. Aldığın bir dahaki nefesle kaldır kollarını yukarıya doğru, eller yukarı. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına doğru ve baş aşağıya doğru. Aldığın bir dahaki nefesle zeminden aldığın güçle açıl göğüs kafesi karşıya. Ellerini yere kökle, iki adımla plank'e doğru git. Dizlerini yere doğru yerleştirip aç göğüs kafesini hafifçe. Boynu hiç sıkıştırmadan. Nefes verirken yine dizlerin üzerinden geç. Kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Aşağı bakan köpek. Üç derin nefes. Bir. Şimdi kök kilidini hatırla. Mula Bandha. İki. Her pozun içinde dirişti sabit bir noktada olsun. Bakışlar dizlerin arkasından geride sabit bir noktada ve üç. Ellerine doğru bak. Önce sol, sonra sağ adımla gel ellerinin arasına doğru yarı yol. Verdiğin nefesle katlan başın aşağıya. Aldığın bir dahaki nefesle zeminden aldığın güçle yukarıya doğru uza. Ver nefes, sadece kollar aşağı insin. Aldığın nefesle yeniden eller birlikte yukarıya doğru uza. Baş parmakların da dümdüz yapışsın. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına doğru. Baş aşağı. Şimdi burada birazcık kuyruk sokumunu öne ve yukarıya doğru götürebilir miyiz araştıralım. Bacaklarının arkası bir tık daha uyansın. Aldığın nefesle yarı yol açıl, omuzlar geriye. Ellerini yere omuz genişliğinde kökle, iki adımla gel plank'e doğru. Yavaşça dizlerini yere koy ve buradan açıl göğüs kafesinle yumuşacık, hiç zorlamadan ama çökmeden yeri iterek dizlerin üzerinden geç, aşağı bakan köpeğini bul.
Mula Bandha. Bir. Zeminle ilişkini güzel koru. İki. Topukların illa yere değecek diye bir şey yok ama yere ağır olsun. Ve üç. Küçük bir şey ekliyoruz bugün. Ayaklarını birleştir. Dizlerini bük ve ellerine doğru bak. Sıçra ellerinin arasına doğru gel. Buradan yarı yol açıl. Ver nefes, katlan. Aldığın nefese eller birlikte yukarıya doğru uza. Verdiğin nefeste kolların yavaşça aşağı insin. Aldığın nefese bir daha kaldır kollarını gökyüzüne doğru bir uza. Verdiğin nefes boyunca katlan bacaklarına doğru acelesizce. Nefes al ve yarı yol açıl. Sternumla göbek deliğinin arasını uzat. Ellerini yere kökle, git plank'e doğru. Kök kilidini hatırlayarak ve yeri iterek. Dizlerini yere doğru yerleştir. Hadi açıl buradan göğüs kafesine. Ayak parmak uçlarını geriye almayı hatırla. Geç dizlerinin üzerinden aşağı bakan köpeğe doğru. Gel. Üç nefes. Bir. İki. Ve üç. Ayaklarını birleştir. Dizlerini hafifçe büküp ellerine doğru bak. Yumuşacık sıçrayarak gel ellerinin arasına, yarı yol açıl. Nefes ver, katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle zemini hissederek yüksel yukarıya doğru, eller birlikte. Ver nefes, sadece kolların aşağı insin. Son tur, al nefes, Mula bandanı koruyarak kaburgaların arası açılsın. Verdiğin nefesle uzunca bir omurgayla katlan. Dizlerini ihtiyacın kadar bükebileceğini hatırla. Aldığın nefesle şuradan hafifçe açıl yarı yol. Ellerini yere kökle. Gel iki adımla plank'e doğru. Yavaşça dizlerini yere doğru bırakıp açıl göğüs kafesinde kalçayı hafif aşağıya doğru bırakarak. Geç pointlerinin üzerinden aşağı bakan köpeğini bul. Koltuk altlarını matına doğru iyice çevir. Bir. Karnı içeriye doğru al ama özgür nefesini bul. Kök kilidini tut. İki. Bacakların uyansın. Ve üç. Ayaklarını birleştir. Dizlerini büküp ellerine doğru bak. Sıçra kon ellerinin arasına yumuşacık ve yarı yol açıl. Ver nefes, katlan. Aldığın nefesle zeminden al kuvvetini ve yüksel. Eller birlikte açıl. Nefes ver, kolların aşağı insin. Surya Namaskar B. Aldığın nefesle kollar aşağıdan gelsin. Şöyle bük dizlerini, sandalyeye doğru otur. Burada yine yukarıya doğru bakıyorsun. Kalça hafif geride, karnı tut. Verdiğin nefesle yine kalçadan geriye, bedeninle öne doğru uzarak katlan ve baş aşağı. Al nefes, yarı yol açıl, omuzlar geriye. Ellerini yere kökle. İki adımla git plank'e doğru. Kökü tut. Dizler yere. Açıl göğüs kafesinle birlikte. Ritmi biraz nefese sokalım. Gel aşağı bakan köpeğe doğru.
Şimdi burada çek dizini sağ elinin içine doğru. Gelmiyorsa taşı. Arkadaki topuğunu devir. Öndeki dizin bükülü kalırken eller birlikte yukarıya doğru çıksın. Birinci savaşçı. Nefes ver, ileriye doğru uza, ellerini yere kok, kökle. Git plank'e. Dizlerini yere koy, açıl. Nefes ver, geriye ve yukarıya doğru gönder kalçayı aşağı bakan köpek. Sol dizini çek, sol elin içine büyük bir adım at ya da taşı. El parmak uçlarına yükselip arkadaki topuğunu devir. Buradan yüksel yukarıya doğru. Baş parmakları cross yapma, bir arada olsun. Yukarı bak. Nefes verirken yine uzayarak ellerini yere kökle. Git plank'e, dizler yere. Yine açıl göğüs kafesinde minicik. Geç buradan aşağı bakan köpeğe doğru. Üç nefes. Bir, iki, kaburgaların açılsın ve küçülsün. Üç, ayaklarını birleştir. Dizlerine doğru bak. E, pardon, dizlerini büküp ellerine bak. Sıkça kon ellerinin arasına yarı yol açıl. Nefes ver, katlan baş aşağı. Aldığın nefesle sandalyeye doğru bük dizleri, kollar yukarı bak baş parmaklarına. Verdiğin nefesle kollar aşağı, bacaklar uzasın. İkinci tur, aldığın nefesle kolların aşağıdan yukarıya doğru uzasın. Aç göğüs kafesini. Nefes verirken uzun bir omurgayla katlan ve baş aşağı. Aldığın nefesle açıl yarı yol omuzlar geriye. Ellerini yere kökle, git plank'e doğru. Dizlerini yere koy, göğüs kafesinle açıl, ayak parmak uçlarını geriye aldığın yerden. Geriye ve yukarıya doğru gönder kalçayı aşağı bakana. Sağ dizini çek, elinin içine doğru büyük bir adım at. Arkadaki topuğu devir, eller birlikte yukarıya doğru kaldır kolları. Burada dizin ayak bileğine kadar bükülü. Nefes verirken ileriye doğru uza, ellerini yere kökle. Git plank'e, dizler yere. Ayak parmak uçlarını geriye alıp aç kalbi, alt karnı hafif destekle. Gel aşağı bakan köpeğe verdiğin nefesle. Sol dizini çek, sol elin içine doğru büyük bir adımla gel. Yine topuğunu devir. Böyle sol kalçayı geriye sağı ileriye çektiğin bir yerden eller yukarı, birinci savaşçı. Nefes verirken uzan ileriye doğru, ellerini yere kökle. Sol adım geriye, plank. Dizler yumuşacık yere. Açıl göğüs kafesinle. Ver nefes aşağı bakan köpek için. Üç nefes. El parmaklarının arasını güzelce aç. Bir. Koltuk altlarını iyice matına çevir ve kürek kemiklerinin arası açılsın böylece. İki.
Üç. Ayaklarını birleştir. Dizlerini büküp ellerine doğru bak. Hadi sıçra kon ellerinin arasına doğru yarı yol. Ver nefes, katlan. Aldığın nefesle bük dizlerini, kollar aynı anda yukarıya doğru çıksın sandalye. Nefes ver. Kollar aşağı. Son tur. Al nefes, kolların aşağıdan yukarıya doğru gitsin. Açıl göğüs kafesinle, bük dizleri. Verdiğin nefesle uzunca bir omurgayla katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle hafifçe açıl, omuz başlarını geriye davet et. Ellerini yere koy yine. İki adımla git plank'e. Dizlerini yere yumuşacık bırak. Şöyle göğüs kafesini önden geriye doğru aç. Gel aşağı bakan köpeğe doğru. Sağ dizini çek, sağ elinin içine büyük bir adımla gel. Arkadaki topuğu devir. Öndeki dizin bükülü kalırken yukarı, arka bacak sıkı olsun. Nefes al. Nefes verirken ileriye doğru uzan, ellerini yere koy. Gel plank'e. Yumuşacık dizlerini yere bırak. Açıl göğüs kafesine doğru. Hadi buradan dizlerinin üzerinden geçip yeniden gel aşağı bakan köpeğe. Sol dizini çek. Sol elinin içine büyük bir adım at. Hemen el parmak uçlarını yine yükselip topuğu devir ve kaldır yukarıya kollarını. Yine göğüs kafesini açıp kalçayı oturtuyorsun. Bu kadar eğilme. Nefes al. Nefes verirken ileriye doğru uzanıp ellerini yere koy. Gel plank'e doğru sol sağın yanına. Dizlerini yumuşacık yere bırak. Al ayak parmak uçlarını geriye ve açıl göğüs kafesinle. Verdiğin nefesle kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Bir, iki, üç. Ayaklarını bir araya al. Dizlerini bük, ellerine bak. Burada mula bandanı hatırla, kökü tut ve karnı iyice yukarı vakumla içeri. Ellerinle pençelerine geçir matına. Kon, sıçra gel. Yarı yol. Ver nefes, katlan. Aldığın nefesle bük dizlerini, bir sandalyeye doğru otur. Ver nefes, kollar aşağı, Samastitihi. Padangusthasana. E, Padangusthasana için küçük bir detay vermek istiyorum. İşaret ve orta parmağımızı bir araya alıp ayak, baş ve işaret parmağı arasından geçirerek tuttuğumuz e, bir alan olacak bu. Ellerini beline doğru alıp ayaklarını omuz genişliğinde minik bir sıçrama ya da adımla aç. Aldığın nefes omuzlarını şöyle bir geriye doğru yuvarla. Verdiğin nefesini belki dizlerini minicik bükebilirsin istersen. Ayak baş parmaklarından yakala. El işaret ve orta parmağın ayak baş ve işaret parmağının arasından geçecek. Ve öyle bir kavra ki onu avuç içlerin birbirine baksın.
Aldığın bir nefesi ileriye doğru uza. Verdiğin nefesle baş parmağını iki yana doğru dirseklerini bükerken başını içeriye doğru al. Üç nefes kalacağız. Bir, yine sırtına, kalbinin arkasına doğru derin nefesler alıp ver. İki, omuzların olabildiğince yine soketlerinde, kuyruk sokumunu yukarıya doğru uzat. Göbeğin bacağına yaklaşsın. Ve üç. Aldığın nefesle bir daha şöyle bir aç göğüs kafesini. Bu sefer ellerini ayaklarının önünden aşağıya doğru geçir. Yani burada sadece e, parmaklarına değil, ta avuç içine el bileklerinin yere değeceği şekilde yerleştirmen lazım. Aldığın bir nefesle açıl ileriye. Verdiğin nefesle yine dirsekleri iki yöne doğru bükerek bedenini bacağına doğru yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Bir, çene içeri. Derin nefes. İki ve üç. Aldığın nefesle buradan yine hafifçe açıl. Ellerini kurtarıp yukarıya doğru yüksel. Verdiğin nefesle bacakları kapa. Samastitihi. Trikonasana. Trikonasana üçgen demek. Ee, olabildiğince yavaş yavaş bu pozu öğreneceğiz. Bir takım ayarlamalarda vereceğim. Sağ adımını geriye doğru kocaman bir adımla gönderirken kollarını iki yana açıp matının uzun kenarına dön. Sağ ayak parmaklarını matın kısa kenarına doğru çevirirken bu arkadaki ayağın şöyle beş derece içeriye doğru gibi olsun. İki bacağınız uzun. Bir nefes al, yukarıya doğru uza. Verdiğin nefeste kalçanı sola doğru iterken bedeninle sağ ayak baş parmağına doğru uza ve ayak baş parmağını yakala. Yine bir kanca gibi. Sol kolun yukarıda, bakışların yerde de olabilir, yukarıdaki orta parmağında da olabilir. Sırtını bir bütün halinde geriye yaslamaya çalış ama olduğu kadar. Sağ bacak olabildiğince uzun. Üç nefes için bir, geniş ve yumuşak. İki, iki kol yüz seksen derece uzamaya çalışıyor. Yan bedeninde ve iç bacaklarında açılmayı hisset. Ve üç. Aldığın nefesle kollar iki yana doğru açılsın, dikleş. Sadece ayak değiştireceğiz. Sağ ayak parmaklarını içe doğru al. Sol ayak parmaklarını matın uzun kenarına doğru. Nefes al ve uza. Verdiğin nefeste bu sefer yine kalçayı sağa çıkar. Sol bedeninle ileri uza. Sol ayak baş parmağını dikkatlice yakala. Zeminle ilişkini koruduğun bir yerden. Bakışların rahat etsin ama sabit olsun. Bir.
Özgür nefes. İki ve üç. Aldığın nefesle yeniden kaldır kendini, kolların iki yana doğru açılsın. Bu sefer sağ ayağını matın kısa köşesine doğru uzat ve arkadaki ayağını belki hafifçe öne ve sola doğru alıp ayak parmak ucunun hafif karşıya baktığı bir yer bul. Burada iki kalçan matının kısa kenarına doğru baksın. Sağ elini beline al ve sol kolunu yukarıya doğru uzat. Sağ kalçanı geriye doğru çektiğin bir yerden bir nefes al, yukarı uza. Verdiğin nefesle ileriye ve oradan oluyorsa sol elini sağ ayağının dışına yerleştir. Burası senin için zorsa içine de yerleştirebilirsin. Sağ omzu aç arkaya doğru ve sağ kol yukarı. Bir, üç nefes kalacağız. Bakışların yerde de olabilir, yukarıda da. İki, üç. Aşağıya doğru bak. Kollarınla birlikte bedenini kaldır. İki yana doğru aç. Bu sefer matının sol kısa kenarına dön. Sol ayak parmak ucunu çevirip arkadaki ayağını hafifçe kırk beş derece gibi ayarla. Sol elini beline alıp sağ kolunu yukarıya doğru kaldır. Sol kalçanı geriye, sağı ileriye doğru it. Solu geriye çekerken bedeninle ileriye uza ve sağ elin sol ayağının dışına doğru yerleşsin. İçine de olabilir. Merve içine yerleştir, örnek olsun. Sol omzunu geriye ve kol gökyüzüne. Bakışların yerde ya da yukarıda. Bir, derin nefes, zeminle sağlam ilişki kur. İki ve üç. Yavaşça baş aşağıya doğru. Hadi kaldır kollarınla kendini yeniden. İki yana açılsın. Nefes ver. Samastitihi sağ, solun yanına adım. Parshvakonasana A. Aldığın nefesle sağ bacağı yeniden aç kollarınla birlikte. Ayak içleri birbirine paralel. Sağ ayak parmak ucu matın kısa kenarına doğru çevriliyor. Arkadaki ayak şöyle bir beş derece kadar içeri. Sağ dizini bükmeye başla ve sağ elin sağ ayağının dışında yere yerleşsin. Sol kolun ise kulağının üzerinden yere paralel bir şekilde uzuyor ve burada koltuk altını hafif içeriye doğru al. Kök kilidini hatırla. Dirişti sol orta parmak. Bir, üç, derin nefes, genişle ve yumuşa. İki Ve üç. Aldığın nefesle kaldır kollarını iki yana aç. Sağ ayağı içeri, sol ayak parmak uçlarını matın uzun köşesine doğru al. Sol dizini büküp sol elini sol ayağının dışında yere yerleştir. Ve sağ kol kulağının üzerinden içeri uzasın. Bakışlar sağ orta parmakta. Derin nefes al ve küçül. Bir, Mula Bandha. Özgür nefes. Nefesini duy. İki. Ve üç. Aldığın nefese kaldır kollarını matının uzun kenarına yine açıldın. Parshva Konasana B'nin bir varyasyonunu yapacağız. Yine sağa doğru dön. Sağ ayak parmak uçların matın ucuna çevrilsin. Arkadaki dizimizi yere koyacağız arkadaşlar. Kalçalarını karşıya çevirerek ellerinle yere tutunabilirsin. Sol dizini yere koy. İstediğin gibi yavaşça. Ellerini kalbin önüne doğru al. Bir nefes hafif ileriye uza. Verdiğin nefesle dön sağa doğru. Sol dirseğini sol dizinin dışına yerleştir. Burada yalnız orijinal versiyonuna yaklaşmak için sol omzunu olabildiğince dizinin dışına doğru iyice koyup buradan it. Güzel. Bakışların yerde önde olsun. Sırtını arkaya yasla. Bir, güzel. Derin ve yumuşak nefes. İki, üç. Şimdi eller kalbin önünde ortaya doğru yüksel. Arkadaki ayak parmak ucunu takıp dizi kaldır ve kollarını açarak matın uzun kenarına çevril. Yeniden sola dön. Arka dizini yere koy ve eller kalbin önüne gelsin. Bir nefes al, uza. Verdiğin nefesle sola çevril. Sağ omzunu sol dizinin iyice dışına. Burada göbeğin, göğsün bacağının dışına doğru sanki çıkmaya çalışıyor. Ve buradan aldığın güçle omzu hafif geriye doğru al. Bakışların ileride yerde bir noktada olsun. Bir, özgür nefes. İki ve üç. Yavaşça eller kalbin önünde dikleş. Arkadaki dizini kaldırıp yine kolları aç matın uzun kenarına doğru. Verdiğin nefesle sol ayak parmak ucun öne dönsün. Sağ kol, e, pardon sağ bacak öne adım atsın. Kolların aşağıda Samastitihi. Bugün bir de minik bir şavasana ekleyeceğiz. Yavaşça otur yere doğru, dizlerinin üzerine doğru. Sırt üstü yere uzan.
Ayaklarını matın iki köşesine doğru aç. Şavasana derin gevşeme demek. Aslında her yoga dersinin sonunda birkaç dakikalık bir şavasanayla pratiği sindiriyoruz. Sinir sistemini dengeliyoruz. Ve bunun için şöyle ayaklarının tamamen gevşediğine, iki yana yayıldığına emin ol. O mula bandan, kök kilidin artık yumuşasın. Pelvik kasları yumuşat. Karnın tamamen gevşesin. Kürek kemiklerini, omuzlarını, kollarını yay mata. Ve el parmaklarına hiçbir şey tutmuyor ol. Avuç içlerin o yüzden yukarı baksın. Ensen uzun olsun. Dişlerini, dilini arala. Dudaklarını arala. Kaşların yumuşacık. Ve kendin iki üç dakika kadar burada dinlenip ardından pratiğini tamamlayabilirsin. Teşekkürler.